Evet, başlayalım dostlar. Savaş ÇÜM'le Bitcoin son dakika videosundan herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Gündeme bomba gibi düşen bir haber var. Ben bunu dün gece aslında paylaşacaktım saat 3 civarı kapanıştan sonra ama bizler 24 saat canlı yayında o sırada para kasmaya devam ettiğimiz için, kaldıraç işlemlere girip çıkmaya devam ettiğimiz için yayına girmek gelmedi içimden, bugüne bıraktım ki ben zaten paylaşana kadar siz birçok yerden haberi almışsınızdır. Gündem nedir? Ethereum ve Ethereum'a açılan dava ve SEC süreci Ethereum'da nasıl ilerleyecek? Konu bu aslında. Güzel bir analiz yapacağız, değerlendirme yapacağız. Geçmişteki tecrübelerimizi de işin içine dahil ederek Ethereum'un başına ne gelebilir? Altcoin'ler bundan ne kadar büyük zarar görebilir? Hepsini tartışacağız. Yayını aslında eve geçtiğimde yapmak istiyordum ama o kadar hızlı yağmur yağıyor ki şu an yolculuğumu yarıda bıraktım. Çektim kenara, yayınımı yapıyorum. Eve gittiğimde de yükleyeceğim, sizlerle olacak. O zaman çok daha fazla lafı uzatmayalım. Sizler kanala abone olup beğeni butonuna bastıysanız Savaş ÇÜM'le Bitcoin son dakika videosu başlasın. Evet, tekrar hoş geldiniz. Konumuz nedir? Ethereum. Şimdi Ethereum adına İsviçre'de soruşturma açıldı, haberleri geldi. Piyasaya bomba gibi düştü. Ethereum bundan henüz etkilenmedi çünkü işin içerisinde SEC'in olup olmadığı belli değil. Haberin çok fazla detayı da yok. Peki İsviçre'de dava açılması bizi ilgilendirir mi? İlgilendirir. Ethereum Vakfı İsviçre'de merkezi olan bir dernek aslında, yani bir vakıf. Ethereum Vakfı'nı kamu kurumları soruşturma açtı. Soruşturma açmasının nedeni de nedir? Ethereum Vakfı kar amacı gütmeyen bir vakıf ama şu an ciddi anlamda kar ediyor diyerekten Ethereum Vakfı'na kamu kurumları bir soruşturma başlattı. Tabii bunun arkasında bir kalabalık bir gürültü var. Diyorlar ki bunun arkasında SEC var. Bunun başında SEC var. İşte SEC bu işi yürütüyor. Yakın bir süreçte Amerika'dan da böyle bir dava kararı çıkabilir gibi bir sürü nasıl diyeyim, gürültü kirliliği var şu an piyasada. Ethereum bunlardan etkilenmiyor. Çünkü Bitcoin geri çekilirken Ethereum da Bitcoin ile birlikte normal bir şekilde geri çekiliyor. Henüz bu haberin Ethereum'a bir etkisi olmuş değil. Aslında burada Ethereum'un başı neden belada? Benim en başından beri bu süreci çok net eleştirdiğim Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçişte Ethereum'u ciddi derecede eleştirenlerden biri bendim. Neden? Çünkü sen bu işi madencilerden aldın. Sen bu işi sırf daha az enerji harcayacağım, Bitcoin'den daha iyi bir varlık olacağım kafasıyla aldın, yatırımcıların kucağına attın. Artık Ethereum kitlendikçe Ethereum'un değeri artmaya başlayacak. Madencileri ortadan kaldırdın.
Aslına bakarsan bunun Ethereum tarafında iyi yanı da var. Nedir iyi yanı? Ethereum'un arzı sonsuzdu biliyorsunuz. Ve arz kısıtlamasına gitmek zorunda kaldılar. Özellikle de Londra Hard Fork'undan sonra arz sınırlandı gibi duruyor. Her ne kadar sınırsız yazsa da şu an sınırlı. Yani daha üstüne gitmiyor Ethereum. Ama başka işine yarayacak hiçbir şey yok. Doğal olarak sen kar amacı gütmeyen bir varlıkken şu an insanlara bu varlığı kilitleterek, stake ettirerek ve bunlara faiz vererek veyahut da işte ne bileyim bunların stake'inden sen kendi fiyatlamanı arttırarak, nedir? Çünkü talep fazla, talep fazla oldukça fiyat yukarı baskılanıyor. Doğal olarak sen kar gidiyorsun. Kar ediyorsun artık. Ve bu da İsviçre'de soruşturma konusu oluşturdu. Şimdi haberlerle ilgili çok detaylı bilgiler yok. Ama bu haberlerin sonrasında Ethereum için ETF kabul görmeyecek işte diye haberler çıkmaya başlayacak şimdi. Belki de çıktı, bilmiyorum. Ben yoldaydım. Bugünkü haberlere bakmadım. SEC tarafından diye haberler geziyor piyasada. Başında da söylediğim gibi. O zaman bunun arkasında SEC varsa yakın bir zaman içerisinde SEC'in de Ethereum'a menkul kıymet davası açması beklenilebilir. Peki bu süreç Ethereum'u ve altcoin'leri ne kadar çok ezebilir? Altcoin'lere nasıl bir zarar verir? Onu da tartışmak lazım. Ama işin içine BlackRock girer ve Ethereum ETF'ine başvurur ise %100 onaylanır. Her şey bozulur gider, onu söyleyeyim. Yani işin içine BlackRock gelir, piyasa bence rahatlar. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi Ethereum, bu arada bu haberin doğruluğunu da Ethereum GitHub tarafından ya şey yapıldı. Onaylandı yani. Yalanlanmadı. Onu da söyleyeyim. Doğrulandı. Ama detaylar yok. Yani onu söyleyeyim. Eksik. Bakalım ilerleyen süreçte SEC bu işe el atacak mı? En önemli konu bu. O zaman şimdi gelelim asıl konumuza. SEC bu işe el atarsa Ethereum'a ne olur? Altcoin'lere ne olur? Değil mi? Bu bambaşka bir konu bizim için. Eğer SEC bu işe el atarsa, şimdi bir geçmişe gidelim. Biraz tecrübelerimizden de faydalanalım. Diyelim ki SEC bu işe el attı ve Ethereum'a menkul kıymet davası açtı. Böyle bir süreçte XRP'yi bir hatırlayalım. XRP tarafında çok tarihi bir düşüş geldi. XRP resmen ilk 3'teydi market cap'te. İlk 10, ilk 11'e kadar geriledi. Büyük bir kayıp geldi ki o kayıpta benim XRP'lerim de çöp oldu, onu söyleyeyim. Uzun bir süre XRP'ler benim evladım gibi oldu. Satamadım bayağı bir süre. Çünkü çok pis zararda kaldım XRP tarafında. Şimdi aynı sürece Ethereum'da da gidiyoruz. Ama bir de pozitif yandan bakmak istiyorum. Biraz daha geçmiş tecrübelerimle ilgili pozitif yandan da bakmak istiyorum. İyi de bir de şöyle bir süreç var.
Uniswap'a da dava açtı SEC. Peki Uniswap'a açılan davada Uni ne kadar değer kaybetti? Taş çatlasın %20 falan değer kaybetti. Yaklaşık işte 61 proje falan saydık canlı yayında. Menkul kıymet olarak kabul gördü ve dava açılan veyahut da açılacak olan projeler. Bunlar ne kadar zarar gördü? Bunlar da en fazla %20, %25 dava sürecinde zarar gördü. Peki Ethereum'un da bunu zararsız atlatma olayı nedir? Yani XRP gibi büyük bir çöküş gelmeyip de onun yerine %20'lik bir değer kaybı, o anlık bir oluşturulabilecek olan FOMO ve %20'lik bir değer kaybının ardından silkelenen ellerin peşinden kurumsalların Ethereum toplamasıyla karşı karşıya kalabilir miyiz? Bunlar değerlendirmeli. Ben kendi şahsi düşüncemi söyleyeyim. Şimdi XRP ilk 3'ten ilk 10'a düştü. Ethereum da çok XRP kadar şu an market cap'te o dönemki XRP kadar şu an Ethereum market cap'te baba, patron ki zaten tartışılmaz altcoin'lerin babası dediğimiz Ethereum'dan bahsediyoruz. Bir zarar görmesi durumunda altcoin'lerin içinden geçerler. Ama ben BlackRock'ın, Fidelity'nin Ethereum'a sahip çıkacağını, Vitalik'in bu işten daha kolay yırtacağını düşünüyorum kendi adıma. Bir de beni pozitif düşündüren ikinci bir olaysa XRP ile bu kadar uğraştılar. XRP en sonunda mahkeme tarafından menkul kıymet kabul edilmedi. Edilmedi. Yani şimdi şöyle bir şey var. Biraz mantıklı düşünelim. Bu niye benim arkamda ya? Biraz mantıklı düşünelim şimdi. XRP'nin CEO'larının elinde sayısı belli olmayan XRP var. Sürekli piyasaya sürüyorlar. Sürekli şirket giderlerini karşılamak amaçlı satıyoruz deyip satıyorlar. Ardından XRP'yi ne bileyim pumplanıyor. Yani bir sürü şey sayabilirim. Şimdi aklıma gelmedi. Aklıma gelen 3-4 madde. Bu 3-4 maddeye rağmen XRP'yi mahkeme menkul kıymet kabul etmiyorsa eğer, abi o zaman Ethereum'u menkul kıymet kabul edemez. Yani şu an XRP davası piyasa için çok çok önemli bir aktör oldu. XRP menkul kıymet kabul edilseydi ben bugün Ethereum'un çıkan dava haberinden sonra elimdeki bütün altcoin'leri ve Ethereum'u satardım. Ama benim önümde bir örnek teşkil eden XRP davası var ve hala da bitmemiş bir süreçten, yani sonuna geldik ama bitiremediğimiz bir süreçten bahsediyoruz. O yüzden ben daha pozitifim. Onu söyleyeyim. Yani Ethereum'un başına bir şey geleceğini düşünmüyorum. Altcoin'lerin de başına bir şey geleceğini düşünmüyorum. BlackRock'ın ve Fidelity'nin de sahip çıkacağını düşünüyorum. Bu yüzden bu haberler sizi çok da korkutmamalı. Burada zayıf elleri gene silkeleyecekler. Net söylüyorum. Yeniden silkelenen zayıf ellerle karşı karşıya kalacak. O yüzden ben o zayıf ellerden değilim. %20 düşerse bir şekilde toplarım. Çünkü ben sadece kriptodan para kazanmıyorum. Farklı varlıklar, farklı yatırımlarım da var. Buralardan da gelir elde ediyorum. Farklı işler de yapıyorum. Farkındaysanız son aylarda çok fazla dışarıdayım. Sürekli bir toplantı, bir seyahat içerisindeyim. Farklı işler de yapıyorum. Buralardan da gelirlerim var.
Bu gelirlerimin içinden 1, 2, 3 parça kopartırız. Düştüğü yerden düştüğü yere eklerim. Böyle bir şansım var. Yani benim de sınırsız param yok değil. Benim de param sınırlı. Belli bir param var. Ama üstüne yaptığım farklı işlerden elde ettiğim gelirlerim var. Bu gelirleri birazcık dağıtmaya çalışırım. Geçinebilecek paramı içinden çekip diyelim. Trade de ediyoruz. Bak bu dün akşam ben Ethereum Bitcoin trade ettim. Tek Bitcoin'le. 65 bin dolardan aldım. 66.600 dolardan sattım. Tabii piyasadan sattığım için borsa alıcı bulamadı. Salak saçma yerden 150 dolar falan zarar ettirdi bana. Alırken de zarar ettirdi. 100 dolar yukarıdan aldırttırdı. 300 dolar alım satımda bana zarar ettirdi borsa. Ama ona rağmen ben yine 1300 dolar para aldım. Dün geceden bu sabaha kadar. Gece uyumamanın faydası diyelim biz buna. Ne oldu? Bir günde 1300 dolar. 1300 dolar arkadaşlar. Bir günde 40-50 milyar para kazanıyorsun. Bir günde. Bir tane Bitcoin sahibiysen bunu başarabiliyorsun. Bitcoin sana bu imkanı çok rahat veriyor. O yüzden buradan gelen gelirleri de biriktiriyoruz. Bir de 24 saat canlı yayınımız var. Hala da onu soranlar var. Bu nedir diye. Dün akşam Discord'da bir toplantı yapıldı. Ben katılmadım. Ergün Bey katıldı. Ergün Bey ve Levent Bey'in oluşturduğu bir toplantıydı. 24 saat canlı yayın ekibiyle toplantı yapıldı. Yaklaşık işte 300'e yakın dostumuz toplantıya katıldı. Toplantıdan çıkan sonuç şu. Ben 24 saat canlı yayınları kapatacaktım artık. Çünkü beni çok yormaya başladı. Sinirlerimi de ayrı yoruyor ve çok vaktimi alan bir iş. Ama ne oldu? Toplantıdan şu sonuç çıktı. Kimse kapanmasını istemiyor. Bakın oluşturulan sistem çok güzel bir sistem. Gün içinde 15-16 tane short veya long sinyali veren bir sistem. Aynı zamanda bu sinyalleri canlı canlı 24 saat yakalama şansına sahipsin. Hiçbir şey ödemeden. 3 sene önce YouTube kanalını açarken ben bir söz verdim. Dedim ki bunun 150 lira olarak hep tutacağım. Yani Discord, YouTube katıl hep 150 olacak. Değiştirmeyeceğim. Sözümü yemedim. Hala daha 150 lira. 5 dolar. 150 lira. 5 dolar. Hiçbir şey alamayacağım bir rakam. 150 lira. 2 paket sigara alıyorum 110 lira. Tamam ki ben alışkanlıktır. İnce silim Winston Slender içiyorum. Daha pahalı bir sigara içsem 150 liraya 2 paket alamayacağım belki de. Tamam mı? Yani ya da şeyden örnek vereyim. Çok nadir arada bir işte kahvenin yanına Pro içiyorum. Aldığım Pro'nun paketi 260 lira mı 300 lira mı ne? Ya 150 lira ya 150 lira. Değiştirmedim. Sen 150 lirayı ödeyeceksin. Ha bir de konu şeye dönüyor. Onu da açıklamışlar dün gece. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Ekip kendice derdini anlatmış.
Arkadaşlar bizim Bitget'le anlaşmamız sizin yaptığınız işlemlerden BİTGET komisyon kesiyor. Binde 6. Bu binde 6'nın binde 3'ünü bize verecek. Bana ve ekibime verecek normalde. Peki bizim grup işlem açtığında 50 dolarlık, 100 dolarlık, 150 dolarlık kaldıraç işlemleri açtığında bizim para kazandığımızı falan mı zannediyorsunuz? Ben size söyleyeyim. Açıklamasını da yapayım. Yani senin 150, 200, 300, 500 dolarla açıp kapattığın işlemden binde 6'nın binde 3'ünün bana gelmesi bazen 50 sent oluyor, bazen 1 dolar oluyor. Bazen 1,5 dolar oluyor. Ay boyunca toplasan kaç dolara çıkabilirsin gibi düşün. Yani sizin 10 bin dolarlık, 5 bin dolarlık, 100 bin dolarlık, 50 bin dolarlık işlemler açmanız lazım. 20x, 50x ki ben para kazanayım. Yani millet şey diye düşünüyor. Borsadan bizim sayemizde para kazanır. Lan bir git işine. Biz bugün kanalı yapalım 1000 dolar. 30 tane sabit yatırımcı dostumuzla 24 saat canlı panelden yayın akışı yapalım. Arada da ben girin çıkın yazayım sadece. Tamam mı? Ben o zaman hem YouTube'dan para kazanırım hem borsadan. Çünkü toplayacağım 30 kişinin her birinde en az 10 bin dolar işlem açabilecek bakiye isterim. Öyle bir grup oluştursam. Normalde borsalardan bu şekilde para kazanılıyor sevgili dostlar. Biz onu da yapmıyoruz. İhtiyacımız yok çünkü boğa sezonundayız. Çok şükür kazanıyoruz. Biraz kafanızı çalıştırın. Hayatınızdan 150 lira verirsiniz ama belki hayatınızda birçok şeyi verme şansımız olur. Biz buraya nereden geldik ya bu konuya? Ha, gelirden. 24 saat canlı yayındaki sinyallerden ben de kaldıraç yapıyorum. Bazen kaybediyorum, bazen kazanıyorum. Oradan da gelir elde ediyoruz. O yüzden Ethereum davasında ulan ne dağılmışız ya. Ethereum davasında oluşabilecek bir manipülasyon, oluşabilecek bir piyasadaki düşüş açıkçası ekleme fırsatı oluşturur. Kenarda hep bir bakiye kalsın. Neydi bizim para politikamız? Risk yönetimimiz ve para politikamız. %20, %30, %30 parçalı girişler. Zaten bunu girdik %80, %20 hep nakitimiz olacak cebimizdeki. Bu tarz haberlerde, manipülasyonlarda diplerden projeleri toplayabilelim. O %20'nin de belli bir parçasıyla 24 saat canlı yayınlarda kaldıraç yapıyoruz. Para kazanıyoruz. O %20'leriniz çoktan %300'ler oldu. Ben farkındayım. Siz de farkındasınız. O yüzden düştüğünüzde benimle birlikte ekleyebilecek oldukça fazla paranız olduğunu biliyorum. Çünkü sizleri <laughs> takip ediyorum. Sizler nasıl beni takip ediyorsunuz? Ben de sizleri takip ediyorum. Şimdi gelelim Bitcoin cephesine. Bitcoin 64.457 dolarda gözüküyor. Şu an Coin 360'tan bakıyorum. TradingView'den bakmıyorum. Belki fiyatta farklılık olabilir. Bitcoin cephesinde 4 saatlik ve günlük kapanışlar pek hoş gelmedi. An itibariyle Bitcoin'de 60.000 dolar çok çok önemli bir destek noktası olarak gözüküyor. Kısa vadede oluşturulmuş olan bir üçgen formasyonu var. Twitter'da paylaştım. Takip edin Twitter'dan bizi. Bu Twitter'da paylaşım olan üçgen formasyon şu an itibariyle aşağıya doğru kırıldı ve hedef 59.400 olarak gözüküyor. 59.400'e düşecek demiyorum.
Ama düşme ihtimali var. Haftalık kapanış çok kıymetli ve çok değerli olacak bizim için. Hafta sonuna girdik artık. Bugün cumaydı, bitti. Cumartesi, pazar. Hafta sonu bir manipülasyon olabilir. Dolar endeksi çünkü yükselişle kapanacak bu gece ve şu an itibariyle Bitcoin dominansı yükselen trendini kaybetti. Bu çok önemli. Zaten o trendi kaybetmesi AVAX'ta, Fantom'da, ICP'de, işte belli projelerde, APT'de bugün kar bıraktı. Ama genel olarak piyasanın tamamı düşüşlü gözüküyor. Solana 210 dolarlardan 173 dolarlara geldi. Çok da güzel alım fırsatları vermeye başladı. Araya Solana'yı da sıkıştırmış olduk bu şekilde. Yani hemen hemen 59.400 civarı falan gözüküyor. Ama dediğim gibi bunun için haftalık kapanış çok çok kıymetli olacak. Mart ayına girdiğimiz günden beri aynı şeyi söylüyorum. Mart ayları düşüşlü bir ay. Yani Bitcoin'e bakın, geçmişine bakın. 2007'den veya 2010'dan veya 2014'ten, TradingView yanlış hatırlamıyorsam 2014'ten itibaren gösteriyor. 2014'ten itibaren bakın. Bitcoin her zaman Mart aylarında düşüş yapmıştır. Ben bunu Mart ayına girdiğimiz anda söylemiştim. Hala da sözümün arkasındayım. Fed tarafından kötü bir şey gelmedi. Powell efsane güzel kapattı konuyu. Gayet güvercindi, her şey güzeldi. Gitmesi gereken bir piyasa gitmiyor. Neden? Bitcoin klasik geçmiş döngülerini tamamlıyor ve bir Mart ayı silkelemesi devam ettiriliyor. Eğer ki düşüş 59.400'lere kadar gerilemeyi başlatırsa, çünkü burada çok ciddi derecede long pozisyonlar var. 60.000, 61.000, 60.800 civarından çok ciddi derece long pozisyonlar var. Eğer bu long pozisyonlar patlatılacaksa 59.400'ü, yani üçgen formasyonun destek noktasını, yani hedefini diyelim, destek değil, özür diliyorum. Üçgen formasyonu aşağı yönlü hedefini test edeceğiz demektir. 59.400'den sonra da artık yeni bir ay, yeni bir tamamlama ve halving dönemiyle birlikte tekrar Bitcoin'in toparlanma ihtimalinin yüksek olduğunu kendi adıma düşünüyorum. Son olarak ilave etmek istediğim, biz normalde kripto piyasasında neye aşinayız? Halving'den sonra Bitcoin'in birkaç ay düşüşlü gitmesine, madencilerin satışından dolayı ve insanların panik satışları yapmasından kaynaklı ya da döngüdeki tamamlamayı sürekli göz önüne alıp ya her halving'den sonra Bitcoin düşüyor, nasıl olsa düşecek deyip satıp bekleme alışkanlığından dolayı Bitcoin genelde halving'den sonra 2-3 ay böyle piyasada yerlerde sürünüyor. Güzel de alım fırsatları verdiriyordu. Bu yıl aynısı gerçekleşecek mi? Ona bakarsanız Bitcoin bu süreci, halving'den sonraki o sürünme sürecini tamamladıktan sonra yeni ATH yapıyordu bundan önceki yıllarda. Bu yıl kurumsalın daha büyük ilgisi olmasından kaynaklı, yatırımların çok daha büyük olmasından kaynaklı halving'den önce bir ATH geldi Bitcoin cephesinde.
O yüzden halving'den sonraki sürünmenin bu yıl olmayacağını, yükselişlerin devam edebileceğini ben kendi adıma düşünüyorum. Bir sürünme olacaksa da 3 ay değil, maksimum 1 ay olabileceğini ve sonunda Bitcoin'in yeni ATH seviyeleriyle bizleri karşılayacağını düşünüyorum. Seviyeleri de vereceğim bir sonraki yayında. Gerçi vermiştim daha önceki YouTube yayınlarında ama yine veririz seviyeleri. Pazar gecesi saat 2.45 klasik haftalık kapanış yayınında beraberiz. Kendinize çok iyi bakın. Gönülden seviliyorsunuz. Kanala abone olun dostlar. Kanala abone olduğunuz takdirde kendinize yatırım yapmış olacaksınız. Emin olabilirsiniz. Bakın bizim kanalımıza abone olmuş olan ama Discord'a gelmeyen ama çok ciddi paralar kazanmış olan dostlarımız var. Yorumlara yazıyorlar. Bu videonun da altına yorumlara lütfen yazsınlar. Öyle böyle rakamlar kazanmamışlar. Demek ki faydalıyız. Demek ki bir şekilde insanlara faydamız dokunuyor. Aynı zamanda da Discord grubuna gelirseniz 150 lira gibi bir boğa sezonuna kadar bitene kadar 150 lira sözümü sürdürüyorum. 3 yıldır 150 lira grubumuz. Discord grubuna geldiğiniz takdirde eğitimler, ücretsiz eğitimlere kavuşacaksınız. Alım konumlarına kavuşacaksınız. Genel duyurular, dünya haberleri, sohbet odaları gibi birçok imkana sahip olacaksınız. Ve aynı zamanda Bitget'e benim referansımla üye olup da kaldıraç işlem açmak istiyorsanız başka hiçbir ücret ödemeden referansımla üye olup bakiyeyi aktardığınız andan itibaren WhatsApp sinyal grubuna ve kapalı olan Telegram grubuna alınarak 24 saat canlı yayınlara ve 24 saat canlı yayında nasıl para kazanılır eğitimlerini sizlere ücretsiz bir şekilde sunuyoruz. Bu fırsatları kaçırmayın. Boğanın yarısına geldik. Artık buradan sonrası boğanın sonuna gidiş. Önünüzde çok uzun bir zaman kalmadı. Kazanacaksanız zamanı, risk alınacaksa zamanı, her şey için zamanı. Yatırım tavsiyesi değil. Daha sonra bizi daha kötü günler bekleyecek. O yüzden bu güzel günlerin kıymetini fazla fazla bilin ve çıkartın istiyorum. Bu yüzden de kimseden ücret talep etmeden bütün imkanlarımı açtım. Sizin yapacağınız tek şey bu imkanlara dahil olmak. Birazcık çaba göstermek. Başka bir şey değil dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Gönülden seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.